Evet arkadaşlar, şu an
Arnavutluk'ta çok gezilecek yer yok. Öncelikle onu da söyleyeyim. Ee, yani yerler var ama hepsi iç içe. Biz buradan İşkodro'ya gidiyoruz. İşkodro'dan Tiran'a geçeceğiz. Tiran'da zaten gezilecek yerler ardı ardına İşkodro Kalesi var. Kaleye de girmedik. Dıştan baktık böyle. Ee, ve videonun sonunda bahsettiğim Arnavutluk pahalı, tuzlu aslında. Parasının değersiz olduğuna bakmayın. O şekilde iyi seyirler.
Tiran Merkez Camii. Arkamda gördüğünüz Tiran Merkez Camii. Şimdi yavaş yavaş keşfediyoruz.
Beni çek. Ben namaz kılarken
Evet. Tiran Merkez Camii'deyiz. Fatih Sultan Mehmet Han'ın defalarca fethettiği Arnavutluk'tayız.
Hayır.
Burası Tiran Merkez Camii. Osmanlı'nın hükmettiği topraklar. Ama şimdi elimizden çıktı tabii ki. Merkezde kilise ve diğer yerler de var. Kaç yapım olduğunu ben de bilmiyorum. Şimdi bakıp öğreneceğiz. Tiran Tophane Alışveriş Merkezi.
Oğlum gidiyorum.
Bosna daha ucuz.
Zaten bu yoldan geldi.
Hmm.
Bu bakı paşa bir bana bunlar burada ne yapıyor?
Tiran'da gece hayatı. Arnavutluk denildiği kadar çok da ucuz değil.
D I.
S Y. Tamam. Şimdi biz geldik buraya. Saraybosna'ya indik. Saraybosna'dan geldik. Belgrad'ı iki defa denedik. Şurada bir defa burayı denedik. Almadılar şerefsizler. Yukarıyı denedik. Şu Bijelizin ev. Buradaki kapıyı almadılar. Buradan Tuzla'ya gittik. Tuzla'ya gece kaldık. Sonra buradan aşağı doğru indik. Burada kapıyı iki defa denedik. Oradan yine bizi almadılar. Sonra aşağı doğru Saraybosna üstünden Tuzla şeye geldik. Mostar'a geldik. Heh, Mostar'a geldik. Mostar'da bizi almadılar. Yani Mostar'a bizi aldılar. Orada gece kaldık. Şimdi şey yakınlaştı biraz. Ee, Bosna Hersek'i, Saraybosna'yı. Biz burada Saraybosna'ya indik. En başta uçakla indiğimiz gibi hiç beklemedik. Arabayı aldık. Aldığımız gibi evi bulduk. Evi bulduktan sonra direkt ertesi günü oldu. Belgrad'da yolculuğumuz başladı. Buraya geldiğimiz zaman Belgrad kapısında şerefsizler bizi almadı. Pasaportumuza on ikinci damgayı vurdular. Bir daha giremedik oraya. İki defa denedik. Ee, belki üç defa denedik. Buradan aynı gün içerisinde Tuzla'ya gittik. Dobojo olan yerde aynı güzergahta. Sonra aşağıdaki kapıya geldik. Kalaj'ın oradaki kapıya. Kalaj'ın oradaki kapıyı da iki defa denedik. Önceki gün denemiştik. Bir de Tuzla'dan çıktıktan sonra denedik. Yine almadılar. Şerefsizler, Sırplar. Bir daha gitmeyeceğiz oraya, Belgrad'a. Ondan sonra aşağı geldik Mostar'a. Mostar'ı bul. Heh, Mostar'a geldik. Mostar'da bir gece kaldıktan sonra çok da güzel bir yerde kaldık Mostar'da. Sonra e, yemeğimizi vesaire yedik. Mostar'da kaldık, gezindik. Ertesi sabah oldu. Biraz daha gezindikten sonra işte köprüye gittik. E, tekkeye vesaire gittik. Aşağı doğru direkt Katar'a gittik. Ge- Katar demişim. Karadağ'a gittik. Karadağ geçişi çok kolay oldu. Kotor'a, Budva'ya vesaire onun yanındaki biraz yukarıya. Heh, biraz daha yukarıya. Bayağı yukarıya derken şu şekilde. Bara falan gittik. Barda da çok güzel bir cami vardı. Müslüman oranı çok fazla burada. Diğer yerlerde zaten Müslüman yok denecek kadar az. Buraları gezdik. Kotor'da bir gece kaldık. Ee, Budva'da kaldık pardon. Aynı şekilde hiç durmadan ertesi sabah oldu. Ee, şu an ertesi sabah dediğimde Arnavutluk'tayız. Arnavutluk'u gezindik. Şimdi Arnavutluk'ta bittikten sonra e, tabii ki burada İşkodra'ya geldik. İşkodra'dan sonra da devam ettik. Tiran'a geldik. Şimdi Tiran'dayız. Konum burada. Burayı da gezindik. Sabah da iyice gezindikten sonra ertesi sabah olacak. Ya Kosova ya da Makedonya'ya gideceğiz. Sonraki videolarda.
Dedim.
Arnavutluk hiç sanıldığı kadar da ucuz bir ülke değil. Oldukça pahalı bir ülke. En güzelliği de hepsi bir yerde toplanmış, bir alanda toplanmış. Çok da görmeye değer mi? Bir gün yeter. Hatta daha kısa. Meydanı bulduysanız geriye kalan her yer rahatlıkla bulunuyor. Dediğim gibi yani çok da büyük bir yer değil. Çok da görmeye değer mi? Olsun. Bir gün yeter buraya. Yani çok da şey bir yer değil burası. Ha, pahalı da yani, onu da söyleyeyim. Fiyat olarak çok pahalı. Tiran şehri meydanı. Buraya geldiğinizde burada her yeri kolaylıkla bulabilirsiniz. Ve burada romanlar çalgı çengi çalıyor. İskender Bey heykeli şu an ee, tadilatta olduğu için kapanmış durumda. Şimdi e, Türbeye Camii'ye gidiyoruz. bin dokuz yüz doksan yılında o vakte kadar müzeymiş. Tekrardan camiye çevrilmiş. Saat Kulesi'ni görüyorsunuz. Büyüklüğü bayağı var. Hacı Ethem Bey Camii e, doksanlı yıllara kadar müzeydi. Tekrardan cami şeklini almış. Komünist yıllarına kadar. E, burada bütün dinlere bir tahribat vardı. Özellikle İslamiyet'e daha fazla bir tahribat vardı. Şu an tekrardan cami halinde ve faaliyetine devam ediyor. Yanında büyük kuleler. Aynı şekilde saat kulesi. Birazdan yeraltı mahzenine gideceğiz. Bu saat kulesinin önüne, arkasına önüne bina kaldırmışlar. Şu çirkinliğe bakar mısınız? Kule burada eski mimari yapı. İshak Paşa Camii, Ethem Bey Camii pardon. Burada ikisinin yanına binaları dikmişler. Şu çirkinliğe bakar mısınız ya? Şu rezilliğe bakar mısınız? Paşa Türbesi'ydi. Evet, Kaplan Paşa Türbesi. Evet, bina yapılmış. Üstüne doğru kavisli bir bina. Bu neli?
Olive. Bread with olive.
Mantarlı. Olive, olive.
Cereal. You one?
Yo.
Okay.
Gel gel.
Hani haberleri yok ha.
Linya Park.
Bilgisayarların
Ufacık bir park ama meşhur. Enteresan.
bilgisayarların duvar kağıdı olur.
Umarım video yardımcı olur size. Ee, yolda devam ederken şunları anlatmak istiyorum. Arnavutluk e, hiç sanıldığı kadar da ucuz bir yer değil. Ee, biz Karadağ'dan Arnavutluğa geçtik. Arnavutluk'ta zaten Türk çok var. Ee, yerli Türk halkı ve Türkiye'den giden Türk çok var orada. Ee, ekstra Arnavutluk gerçekten çok pahalı bir yer. Ee, tuzlu bir yer. Biz orada park edecek yer neredeyse bulamadık. Siz o hataya düşmeyin. Park ettiğiniz zaman e, otoparklara koyun. Ee, biz orada park ettik, ceza yemiştik. Onu ödemedik. Sonradan karşımıza da çıkmadı. Sadece ceza yazmak için yazmışlar. Belki para koparırız derdindeler zaten, biliyorsunuz. Orada mafyacılık çok üst düzeyde. Belediyede veya hükümeti de belki aynı olabilir. Onu bilemem. Ee, orada gezerken zaten bu manada dikkat etmeniz lazım. Ee, pahalı bir yer. Kaldığımız hostelde çok güzeldi. Ee, şu an aklıma bunlar geliyor. Ee, paranızı zaten çevirin. Euro ile ödemeyin. Euro ile ödediğiniz zaman çok fark koyuyorlar üstüne. O şekilde.